Got it.
Ahval Sıcak Takip'ten herkese merhabalar. Bugün konumuz yaklaşmakta olan ikinci turu gerçekleşecek olan Fransa seçimleri, başkanlık seçimleri. İki konuğum, iki Frankofon konuğum var. Biri Strasbourg'dan, biri Atina'dan katılıyor. Profesör Samim Akgönül, hoş geldin Samim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Strasbourg Üniversitesi Türk Etütleri Bölüm Başkanı ve Atina'dan Cengiz Aktar. Cengiz, sen de hoş geldin.
Merhaba Yavuz.
Şimdi e, aslında bir anlamda kırılma noktası diyeceğimiz, dönüm noktası diyeceğimiz bir e, televizyon tartışması gerçekleşti. İki aday arasında mevcut Cumhurbaşkanı e, Emmanuel Macron'la şimdi seçimlerde onunla yarışacak olan aşırı sağ lider, e, ulusal yürüyüş mü diyeceğiz e, şeyin e, adına, e, hareketinin adına, e, Ulusal Birleşme e, hareketinin başındaki Marine Le Pen.
Birleşme. Evet.
Bu televizyon e, tartışması üç saate yakın sürdü. E, eminim siz izlediniz e, ve bunun üzerinden başlayarak bir seçim değerlendirmesi yapalım. Samim, senle başlayalım. Nasıl bir e, nasıl bir tartışma oldu dün gece?
Evet.
İlginçti tabii, son derece yani e, demokrasi geleneklerine uygun, e, sürelerin böyle elde ter, kronometreyle ölçüldüğü bir e, gayet medeni bir dilin kullanıldığı, Türkiye'dekilere hiç benzemeyen bir, bir tartışmaya tanıklık ettik.
Evet.
Seninle başlayalım. Nasıl değerlendirmek lazım?
Evet. Birincisi, beş senedir Emmanuel Macron tam beş senedir dün akşama hazırlanıyordu. Yani beş sene boyunca yaptığı her şey, attığı her adım, her kanun, her bakan ataması dün akşama endeksliydi. O yüzden de bu beş senenin nasıl diyeyim bilançosu olarak görebiliriz bunu, bir.
Finali.
İkincisi, ikincisi evet, ikincisi Marine Le Pen tam beş senedir dün akşama hazırlanıyordu. <laughs> Çünkü tam beş sene önce bugün bu tartışma olduğunda Marine Le Pen'i e, nasıl diyeyim Emmanuel Macron çığırından çıkarabildi. Ve tuhaf tuhaf hareketler yapmıştı, sesini yükseltmişti, eliyle, gözüyle, efendim kafasını yuvarlayarak, elindeki kağıtlarla vesaire ve denmişti ki eğer seçimi kaybettiyse beş sene önce en büyük sebebi bu karşılaşma, bu televizyon programı değil. Bu doğru değil elbette. Başka tabii birçok parametreler var ama bu parametreler de geçerli. Dün akşam biz bu bilançonun sonucunu gördük. Yani Emmanuel Macron beş senede ne hazırlandıysa onu ortaya döktü. Marine Le Pen de tam aksine beş sene boyunca kendimi nasıl tutabilirim? Kendimi nasıl ciddi bir aday olarak kabul ettirebilirim? Nasıl meşru bir devlet insanı olarak kabul ettirebilirim? Bilançosunu ortaya çıkarttı. Sonuç şöyle, benim kanımca sonuç böyle e, olmadı.
Bu yüzden ikisi de birbirlerini o kadar kendilerini o kadar tuttular ki tatsız, senin dediğin gibi belki Yavuz medeni, hatta fazla medeni, evet her dakikasının saniyesinin sayıldığı, birbirlerine devamlı evet haklısınız denilen bir program ortaya ortaya çıktı.
Ama yavan. Yavan ya.
Böyle bir durum bence Emmanuel Macron'un işine yaradı. Yani şu andaki ortamda Marine Le Pen biraz daha saldırgan, biraz daha nasıl diyeyim aşırı sağa yakışır bir biçimde davranmış olsaydı belki bugünkü şartlar beş sene evvelki şartlardan daha kötü oldukları için bir avantajı olabilirdi. Şimdi bence o avantajı da kaybetti. Bilmiyorum Cengiz ne düşünüyor bu konuda?
Evet, ne düşünüyorsun Cengiz?
Valla şimdi genel intiba açık ve net tabii Macron'un üstün geldiği.
Evet.
Yoklamalar neredeyse yüzde altmış üzerinde gösteriyor.
Evet.
İlk dün akşamdan sonra alınan işte yoklamalar, e, nabızlar tutuldu.
elli dokuza kırk bir gördüm ben.
Şaşırtıcı değil. Neyse, evet. E, Macron, Samim'in de dediği gibi bir kere icraatın içinden konuşuyordu. İster istemez. Dolayısıyla konulara, ayrıntılara, detaylara, rakamlara çok hakimdi tabii. Şimdi karşısında ise e, hem e, bu konulara asla hakim olmayan, e, ben yaptım oldu e, her konuda e, demeye yatkın, son derece popülist ve vasat bir politikacı vardı. Yani Marine Le Pen. Sonuçta Marine Le Pen vasat bir politikacı.
Çok doğru.
Yani ve çok amatör yani. Ne, konulara hakim değil. İşte onu ya mesela inanılmaz bir şey söyledi. Ee, ilk bölümde, ekonomi bölümünde maaşları arttıracağım dedi. Ya neredeyiz? Nerede yaşıyoruz? Türkiye'de misin? Rusya'da mısın? Nasıl arttırıyorsun maaşları? Yani olacak iş değil. Bu onun üzerine dedi ki ya hanımefendi maaşları siz arttıramazsınız. Bunu şu şirketlerin başındakiler arttırır. <laughs> Arttırmak istiyorlarsa falan de. Canını okudu yani. Bu kadar amatör. Şimdi e, bütün bunlara rağmen yalnız dikkat etmek lazım. Çünkü e, seçmen tercihleri e, hala yani bir yoklamalara rağmen tam anlamıyla belli değil. Çünkü bu Marine Le Pen'e oy verecek olanlar tepki oyu verecekler. Marine Le Pen için, onun kara e, yeşil gözü ve sarı saçları için değil. Yani bir tepki oyu hala bir yerlerde var. Nitekim son yapılan e, yoklamalarda Liberasyon Gazetesi'nde iyi bir, çok mufassal bir yoklama çıktı e, evvelsi gün ve dün hatta. E, Bu üçüncü gelen aday, yani solun adayı diyelim, Mélenchon'un e, seçmenleri arasında hatırı sayılır bir yüzde yirmi, az değil, e, Marine Le Pen'e verebileceği söyleniyor. Bu e, hiç e, öyle e, yani yabana atılabilecek bir şey değil.
Yabana atılan, atılacak
Artı bir de ta yani seçim başlamadan önce bir beyaz oy, yani e, zarfa e, oy e, pusulası koymamak anlamına gelen beyaz oy.
boş oy.
E, o bir şekilde, ama o da ister istemez e, şey kapısına çıkıyor tabii. E, e, katılmama, e, yani abstansiyonizm dediğimiz. E, onunla da eklenince yani bir Marine Le Pen riski hala bertaraf edilmiş değil. Büyük, her gün çağrılar çıkıyor ama sakın ha faşizm falan atmayın, yapmayın, etmeyin falan diyorlar ama e, yani bir, <laughs> bir bakalım göreceğiz yani birkaç gün kaldı.
Evet. Ee,
Eğer izin verirsen Cengiz, beşinci Cumhuriyet'in kuralı, seçim kuralı şu. Birinci turda seçme, ikinci turda eleme. Bu şu demektir. Birinci turda kendine en yakın adaya oy atıyorsun. İkinci turda kendine en uzak adaya karşı oy atıyorsun.
Evet.
Böyle olduğu için her zaman ikinci turlar biraz e, nasıl diyeyim e, tehlikeli geçmekte. Bir tane istisnası var. Bunun Jacques Chirac şu andaki Marine Le Pen'in babasıyla karşı karşıya geldiği zaman öyle bir propaganda oldu, öyle bir zelzele oldu ki yani e, Jean-Marie Le Pen'in ikinci tura çıkması, Lionel Jospin'i eleyip ikinci tura çıkması öyle bir zelzele yarattı ki Jacques Chirac Fransa'nın tarihinde görülmemiş bir biçimde yüzde seksen iki oyla ikinci turu kazandı. Ve ben de Jacques Chirac'a oy verdim. İnanmayacaksınız ama doğru. O zaman ben de gidip Jacques Chirac'a oy vermiştim. Bakın birinci e, e, Emmanuel Macron seçimlerinde iki bin on yedide Macron altmış altıya otuz üç kazandı Marine Le Pen'e karşı. Eminim, e, orada Cengiz'e katılıyorum, eminim altmış altıya otuz üç çıkmayacaktır şimdi. Yani gittikçe arada e, ara daralıyor. Belki altmışa kırk çıkmaz ama e, belki pardon belki elli bire kırk dokuz çıkmaz ama altmışa kırk çıkması bile daralması demek. elli beşe kırk beş çıkması bile daralması. Yani kamuoyu gözünde meşrulaşma yolunda bir adım daha e, atılması demek.
ya da seçmende sistem karşıtlığı mı yayılıyor?
E tabii canım.
Doğru ama genelde bu sistem karşıtlığı var. Tabii ki genelde bu sistem karşıtlığı. Macron da bu sistem karşıtlığından faydalanarak iktidara geldi. Macron iki bin yedi seçimlerinde ortaya çıktığında bir siyasi akımın lideri olarak oraya ortaya çıkmadı. Doğru, bakanlık yapmıştı azıcık. Rothschild Bankası'nda çalışmıştı, danışmanlık yapmıştı ama ne bir sosyalist partinin ne bir işte Republikan Cumhuriyetçi Parti'nin e, e, başat adaylarından biri olarak ortaya çıkmadı. Tam aksine her şeyi e, işte sarabilecek, kültürel olarak soldayım, ekonomik olarak sağdayım diyebilen, böyle biraz merkezi temsilen vesaire, siyasi değilim diyen bir liderdi. Bu arada beş senede siyasileşti, onu da söylemek lazım. Yani beş senede de sağın, liberal sağın lideri olarak ortaya e, oturdu. Bir koltuğun üzerine oturdu. Ve bu beş senede Marine Le Pen de sağı, liberal sağı ve Gaullist sağı gömdü. Artık sağın lideri olarak ortaya çıktı. Ve eğer tabiri caizse e, Fransa tam ortadan üçe bölündü. Nasıl tam ortadan üçe bölüneceğini siz düşünün. Bir tarafta sağı temsil eden işte efendim e, liberal sağı temsil eden e, Macron, diğer taraftan milliyetçi sağı temsil eden, popülist sağı temsil eden Le Pen, bir taraftan da Sosyalist Parti'yi, Komünist Parti'yi, Yeşilleri, Troçkistlerin hepsini gömen e, Mélenchon. Ve Mélenchon'un işi...
Türkiye'leşti. Türkiye'leşti yani Fransa biraz. Yani seküler, seküler Alevi işte bir tarafta, din, dindar sadece Kürtler üçüncü gibi bir şey oldu.
Evet ama gerçekten evet, üçe, üçe bölündü. Evet, üçe bölündü ve şu anda ilginç bir şekilde Mélenchon'un bir çağrısı var son birkaç gündür. Beni başbakan seçin diyor. Çünkü bu işin üçüncü turu var daha. Yani ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri, iki ay sonra bir de e, e, genel seçimler olacak.
Hmm. Son bölümde onu konuşalım da Cengiz bu konuda ekleyecek bir şey var mı? Çünkü başka Mélenchon'la ilgili bir şey sormak istiyorum.
Valla biraz şeye yani çünkü çok yavan bir üç saatti yani hakikaten
Hı.
elektronik bridge oynadım yani sıkıntıdan arada.
Keçi boynuzu gibiydi yani.
Öf yani ona rağmen çok temel konulara de değindiler e, ve yani çok can alıcı konulara değindiler. Mesela e, bu başörtüsü meselesi. E,
Hı.
Le Pen e, söz konusu değil, kamusal alanda başörtüsünü kabul etmemiz dedi ve o <laughs> ve tabii orada Macron'dan fena halde bir zılgıt yedi ve Macron bir dakika yani o zaman bütün dini işte kippayı yani Yahudi takkesini efendim haccı her şeyi yasaklayacağız, o anlama mı geliyor dedi, canını okudu yani bizim işimiz o değildir dedi.
Sarık filan vesaire.
Bütün bunlar ayrıca Samim'in konuları. Aa, şimdi artı bir bu Rusya meselesinde e, tarihe geçen bir <laughs> hakikaten bir, bir ifadesi oldu Macron'un. Bu, bugün bütün e, Fransa dışındaki e, basın, e, sosyal medya, İngilizce, İtalyanca her dilde bu konuşuluyor. E, bu Marine Le Pen vakti zamanında e, bir Rus bankasından yani dolayısıyla Putin'den e, yüklü miktarda bir kredi aldı. E, yani bunu herkes biliyor. Yani bu gizli kapaklı bir şey değil. E, şimdi bu Ukrayna konusunda e, birdenbire tavır değiştirdi, Ukraynacı oldu falan. E, Orada bir sürü yalan söyledi. Bu yalanlarını faş etti e, Macron. E, ve ondan sonra dedi, dedi ki sen dedi bir de oradan gittin para aldın dedi. Yani kredi aldın. E bana işte Fransız bankaları kredi vermiyor da bilmem ne falan ağlamaya başladı. Ya olabilir dedi yani ayrıca öyle bir şey de yok dedi. Yani niye vermesinler ki bir. İkincisi sen dedi Putin'le görüştüğün zaman, siz dedi tabii, <laughs> Türkiye'deki gibi değil. E, siz dedi Putin'le görüştüğünüz zaman, çünkü bu arada dedi ki e, Le Pen Macron'a, e, siz de dedi e, Putin'i ağırladınız dedi. E, tabii ağırladım, bir devlet başkanı olarak ağırladım ama siz Putin'le görüştüğünüz zaman devlet e, bankacınızla görüşüyorsunuz dedi. Tarihe geçti dediğim cevap e, buydu. Hakikaten e, taşı gediğine oturdu. Bu çalışmış tabii yani gelmeden bütün bunları e, o provoke etti çünkü bu bu o şeyi e, polemiği e, ve, ve hakikaten büyük büyük puan aldı orada. Herkes bundan bahsediyor. Bir de çok sıcak bir konu tabii.
Evet.
Bir de gene, gene popülizmde çok ilginç bir diyalog e, oldu.
Peki.
E, belli bir konuda tanışılır, tartışılırken Macron Le Pen'e ama dedi sizin yaptığınız dedi e, anayasamıza aykırı. Yani burası bir demokrasi ama biz hukuk devletiyiz, geldiğiniz zaman anayasa a dedi halk isterse dedi işte yani biraz hani siz isterseniz şeriat bile gelir e, gibilerinden son derece popülist bir e, söylem. Evet, çok iyi çalışılmış, çok iyi hesaplanmış, e, en ince detayına kadar hesaplanmış, tatsız olsa da önemli konulara e, değinen ve Emmanuel Macron'un herhalde e, kazançlı çıktığı bir tartışma programı oldu.
Peki e, Mélenchon'la ilgili ikinize de sormak istiyorum. Ondan sonra bir sorum daha var, toparlarız. Bir kere Mélenchon galiba geçen seçimlerde e, yine e, seçmenini e, yani Macron'a oy vermesi için en sonunda bir çağrı yaptı, öyle hatırlıyorum. Fakat bu seçimlerde e, Le Pen'e oy vermeyin dedi, çıktı işin içinden. Yani serbest bıraktı seçmenini e, ve bundan da vazgeçecek gibi görünmüyor. Bu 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 Mélenchon'a bu Mélenchon'a bir şey kazandırır mı?
Dedim ya demin. yüzde yirmi diyorlar.
Bundan sonraki yani işte parlamento kısmını da belki burada konuşabiliriz. Ve e, yani puanını arttırır mı? Artı katma değer katar mı? Yoksa e, ve doğru bir tavır mı bu siyaseten, siyaset ahlakı açısından? Çünkü burada sol seçmenin bir şekilde devre dışı bırakılması e, çağrısı da dolaylı olarak bu. Böyle geliyor bana.
Vallahi bu biraz ahiret suali ve bu şey, saatlerce konuşuruz tabii, ne olacağı belli değil.
Belki yanılıyorum. Hı.
Mélenchon da tabii bir fırıldak yani pek çok konuda tavır değiştirdi ilk tur turda. O kendisinden dünya nefret eden çok var. Yani Marine Le Pen'den ve Emmanuel Macron'dan ne, nefret ediliyorsa bu, bundan da nefret ediliyor. Yani Fransa'da aslında acıklı olan e, Adı etrafında ve tavrı etrafında, suratı, yüzü etrafında e, toplumu birleştirebilecek bir birleştire bir siyasi figür yok.
Hı.
Yani biz, e, çok büyük bir sorun bu. Yani ve, ve bunun e, sonuçlarını Haziran'daki e, parlamento genel seçimlerde göreceğiz.
Hı. Evet.
Şimdi buradan ister istemez oraya geliyoruz. Tabii bu Mélenchon e, kim ne derse desin solun lideri oldu bir kere. E, yani o artık o götürecek. Yani ne partisi, ne Sosyalist Partisi kaldı, ne Komünist Partisi kaldı. E, hatta Yeşiller bile kalmadı.
Eridi.
Ancak unutmamak lazım ki e, şey mıntıkada, yani genel seçimlerin cereyan edeceği mıntıkada bu partiler hala varlar, yani onları silmemek lazım bir kere.
Wow.
Şimdi e, dananın kuyruğu Haziran seçimlerinde kopacak. Ben bir koalisyon bekliyorum. Bir kere hiç adı edilmeyen e, bir siyasi şahsiyet daha var. İlk Emmanuel Macron'un ilk başbakanı Edouard Philippe, onun bir partisi var. Ve büyük ihtimalle yani e, o parti Haziran seçimlerini kazanacak. Sağın e, ana partisi olarak meclise girecek ama ondan sonra tek başına bir hükümet kurabilir mi? E, kimle kim bir ortaklaşıp da bir hükümet çıkaracak ortaya? Bütün bunlar belli değil ama e, Samim'in dediği gibi üçüncü tur Haziran'da oynanacak ama geçen seçimlerde, yani beş yıl önceki seçimlerde olduğu gibi Emmanuel Macron seçildikten sonra, kazandıktan sonra arkadan halk e, meclis çoğunluğunu e, verecek mi diye so- sorarsan asla. Yani orada bir e, hakikaten bir e, kohabitasyon de denilen, yani istemeye istemeye birlikte yönetme anlamına e, gelebilecek bir e, formül çıkıyor ortaya.
Evet.
Ve son olarak şu nokta tabii, eğer kaybederse, ki büyük ihtimalle kaybedecek, Jean-Marie, Jean babası, evet o beni andı, Marine Le Pen'in siyasi hayatı yirmi dört yirmi dört Aralık, yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki itibariyle sona erecek yani.
Marine Le Pen. Sönebilir.
De o var tabii, onu da unutmamak lazım. Bence o hiçbir şekilde artık ondan bir şey olmaz yani, bu kaybettiği üçüncü seçim.
Peki, e, Samim, eklenecek bir şey var mı Mélenchon faktörüyle ilgili?
Bir, bir, bir iki şöyle söyleyeyim. Birincisi Cengiz tamamen haklı. E, Mélenchon şu anda solun ulusal lideri ve ulusal çapta Sosyalist Parti, Komünist Parti, iki tane Troçkist Parti ve Yeşiller hemen hemen çok yok oldular gibi. Yeşiller yüzde dört oy yaptı, Sosyalist yüzde iki yaptı vesaire. Ama izin ver Cengiz, bir nüans getireyim buraya. Bu şu andaki seçim sisteminde eskiden Cumhurbaşkanları yedi senede bir seçilirken genel seçimler beş senede bir olduğu için halk Dengelemek için Cumhurbaşkanı kimse onun karşısına oy veriyordu ve böyle bir kohabitasyon ortaya çıkıyordu. Şimdi Chirac bunu beş senede bir çektiği için ve Lionel Jospin aynı anda seçimlere, aşağı yukarı aynı seçimleri yaptır, yaptırdığı için halkın mesaj verebileceği bir tek seçim kaldı, o da yerel seçim. Bakın bu gönülen, bu gömülen bütün bu partilere, sosyalistler, komünistler, yeşiller, troçkistler yerel seçimlerde çok güçlüler. Şu anda birçok birçok evet bir, yani bunlar genel seçimlerde değil, değil, yoklar ama yerel seçimlerde, belediyelerde hala var ama ve var olacaklar.
Tabii tabii onu dedim ben de. Aynı şeyi söylüyorum ya. <laughs>
Bu birinci birinci nokta.
Tabii tabii.
E, ikinci nokta, e, evet Mélenchon bunu e, bunu istiyor, başbakan olmak istiyor ve bence de iyi bir skor e, elde edecek şey seçimlerde, e, genel seçimlerde. Edouard Philippe'in daha henüz ormandan çıkacağını sanmıyorum Cengiz. Ben biraz daha kendisini pusuda bekleyecek ve e, Macron sonrası Cumhurbaşkanlığına
Vallahi kim var?
Zaman oynayacak diyorsun.
Darmanin'le beraber yarışacak gibi geliyor bana.
İyi de Samim, yani be, sen daha oradasın, ben orada değilim. Ee, ama yani bu La République En Marche, yani Emmanuel Macron'un partisi, ya o hiçbir şekilde tabanı olmayan, constituency anlamında söylüyorum, olmayan bir parti.
Evet, L R M. Evet. iki bin on yedide de öyleydi.
Yani o evet.
E, şimdi de, şimdi de öyle. E, tabii ki başkaları kazanabilir genel seçimleri. Ben ama e, e, Edouard Philippe'in şahsında, Rouen Belediye Başkanı'dır. Şahsında henüz ormandan çıkacağını düşünmüyorum. Pusuda bekleyecektir. Beş sene sonra Darmanin'le Macron sonrası için yarışacak böyle bir e, böyle bir durum ortaya e, ortaya çıkabilir. E, Emmanuel e, Mélenchon ise Mélenchon ise bence e, solun liderliğini aldı ama kaç seneliğini aldı?
Bu, bu
Mélenchon yetmiş yaşında. E, Mélenchon oldukça yaşlandı. Şimdi genç ve zinde gözüküyor elbette. E, tabii asıl onun siyasal hayatı beklenmedik bir biçimde e, bitebilir. Marine Le Pen biraz daha genç. Babası da seçim kaybetmeye alışık açıkçası. Ve biraz daha bu biliyorsun şeyler, popülist partiler biraz daha yapışıyorlar kendi e, seçmenlerine. Bilmiyorum noktalar mı e, şeyi.
Marine Le Pen elli beş yaşında bu arada, onu da belirtelim.
Ama çok rakibi var. Samim, çok rakibi var. Bir de rakibesi var.
Tabii tabii.
Bir de yeğeni. O çok daha faşist, kendisinden çok daha faşist bir yaratık var.
Marion. Marion Le Pen.
Daha sarı saçları üstelik. Ondan sonra ha, tabii onlar çok tehlikeli insanlar yani. Onlar pusuda bekliyor şimdi.
Evet ama dikkatinizi çekerseniz artık Eric Zemmour'dan bahsetmiyoruz. Yani tamamen bir kreasyondu.
Etmiyoruz.
O şaklabanın işi bitti herhalde.
Evet, o şakalar
Ama Eric, Eric Zemmour seçmeninin oyları herhalde Marine Le Pen'e.
Tabii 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 tabii.
Marine Le Pen'e gidecek. Tabii ki Marine Le Pen'e. Yani şöyle, aslında durum şu.
Onu da düşünelim.
Emmanuel Macron, Eric Zemmour gibi birinin ortaya çıkmasını alttan destekledi Bolloré sayesinde. Çünkü Le Pen'in oylarını bölmeyi düşünüyordu. Aynı bin dokuz yüz seksen bir sonrasında seksen sekizde Mitterrand'ın Le Pen'in oylarını alttan destekleyip, yani bir arroseur arrosé, nasıl diyeyim, su sıkanın su altında kalması, ıslanması gibi bir durum e, söz konusu.
Tabii Mitterrand'ın yaptı gibi.
Herkes birbirinin oyunu bölmeye e, çalışıyor. Bazen üçüncü kişi çıkabilir bu tip durumlardan ve bu kişi Mélenchon olabilir.
Samim, burada e, akla gelen akla gelen kritik bir soru daha var. Tabii Mélenchon seçmeni içerisinde önemli ölçüde, öyle farz ediyorum ben, ciddi ölçüde göçmen kökenli ya da yabancı kökenli, Arap kökenli veyahut işte Türkler vesaire var. Çünkü geleneksel böyle bir e, yani eşitlik e, vaat eden sol figürlerin arkasına, yani onlara oy verenler var. Şimdi e, bütün bu yani Le Pen'e oy vermeyin çağrısına rağmen bu kesim e, herhalde sandığa gidip Macron'a Le Pen korkusundan ötürü gidip oy vermek isteyebilir mi?
Ya ben bu, buna bir soru ilave etmek istiyorum tam çünkü bu Samim'in işi. O e, Türkiye e, Türkiye'liler Fransa'da kime oy atıyor Samim bu Cumhurbaşkanlığında?
Evet. Ha, ha, harika sorular. Çok zor sorular. Birincisi, <laughs> birincisi Müslümanlar, Türkiye'den bahsetmiyorum. Türkiye ülkelerinde Müslümanlar istemeye istemeye Mélenchon'a oy verdiler. Çünkü Macron cami kapattı. Böyle bir propaganda var. Ve Le Pen başörtüsünü yasaklayacak. İkisi de şey, Müslümanlara en yatkın olan e, Mélenchon. Fakat Türkler Mélenchon'a oy vermediler. Çünkü büyük bir kısım Türkler milliyetçi dürtülerle oy verdikleri için ve Mélenchon da Mélenchon da P K K'ya çok yakın mesajlar verdiği için Türkler Mélenchon'dan korktular.
Kime verdiler?
Macron'a oy verdiler ve kimisi, inanmayacaksınız, Le Pen'e oy verdi. Eğer sosyal medyaya bakarsanız, sosyal medyaya bakarsanız ya hiç olmazsa bu düşmanımızı tanıyoruz, bir kere de bunu deneyelim vesaire gibilerinden bazı söylemler var.
Evet, şaşırmam. <laughs>
Gelenek de var, gelenek de var ama.
Le Pen'i, <laughs> belki Le Pen'i kontrol edebiliriz.
Gelenek, milli, milli görüşün lideri Erbakan'la Marine Le Pen'in babasının görüşmeleri hala hatırlardadır.
Tabii gayet e, yatla, yatta tatil yaptılar. Babayla bırak görüşmesini, e, Necmettin Erbakan'la Jean-Marie Le Pen yatta beraber Çanakkale'de tatil yaptılar.
Necmettin Erbakan'la e, Jean-Marie Le Pen yattı.
İki kere üst üste. Yani tanışıyorlardı. Bayağı kendilerini e, şaşırtıcı, şaşırtıcı değil.
Dolayısıyla şaşırtıcı değil bu, <laughs> bu temayül.
Yani bence ikinci turda Türkiye kökenliler özelinde Macron'a değil Le Pen'e bir kısım oy çıkması şaşırtıcı olmaz. Çok az oy veriyorlar tabii. Onu da söylemek lazım. Yani öyle seçimi etkileyecek bir durum yok e, ortada. Fakat Müslümanlar genelde genelde Mélenchon'a verdiler bu e, İslam meselesi e, yüzünden. Şimdi herhalde biraz genelde Macron'a doğru kayacaklar. Türkleri ayırarak konuşuyorum.
Evet.
Güzel.
Peki, peki e, buradan son soru, bir tur oradan gidelim. E, aslında ahiret sorusu dediği Cengiz'in bu olabilir. Yani bu seçimlerden, yani Macaristan seçimleriyle ilgili bence ilgili alakalı alakasız bir sürü benzetme yapıldı Türkiye seçimleriyle ilgili ama bence bu daha ilginç. E, çünkü bir başkanlık seçimi iki turlu e, bir seçimle karşı karşıyayız Fransa örneğinde. Türkiye'de, Türkiye'de muhalefet açısından vesaire gözlenmesi, izlenmesi, ders çıkartılması gereken boyutlar neler?
Cengiz.
Oho, böyle soru mu olur? Yani bu <laughs> ya Türkiye'deki muhalefet işte askerin ayağına ta, taş değmesin diye ter ter tepiniyor. Muzaffer ordumuzdan falan bahsediyor. Türkiye dünyadan o kadar kopuk bir memleket ki. Ya ben müsaade edersen bu Fransa'ya lafı getirerek bir, bir iki kelam etmek istiyorum. Yani bütün Batı demokrasileri gibi Fransa'da tamamen yolunu arayan ve afallamış bir memleket. Yani unutmamak lazım. O yaşlılık, yani o yaşlı Batı Avrupa toplumları ne yapacağını tam anlamıyla bilemeyen, gençlere hiçbir söyleyecek doğru dürüst lafı olmayan siyasetçilerle dolu. Ve e, aslında bu, yani Macron kazanacak bir şekilde muhtemelen ama yani ondan sonra ne olacak? Hadi Haziran seçimleri de aldı diyelim, ondan sonra ne olacak? Bütün bunlar o kadar büyük soru işaretleri ki e, Avrupa, hem Fransa hem Avrupa açısından yani çok endişeli olmak gerekiyor ve e, az önce rakamları verdik. Yani bu mem- o memlekette, Fransa'da aşırı sağın oyu yüzde otuz Yavuz. Yani bu, bu olacak iş değil yani. Bu ne demek? Yani klasik siyasetin hiçbir karşılığı e, yok demek. Yani bu e, Türkiye e, bağlamında ise Türkiye zaten oralarda. Yani Türkiye'de yani <laughs> herhalde e, Kürtlerin ve e, işte e, demokratların oyunu bir kenara koyduğun zaman geriye kalanın hepsi Le Penvari e, politikalara oy veren insanlardan oluşuyor.
Evet. Twitter'da şöyle bir anket yaptım.
Ki son söz sende olsun Samim. Aynı soru geçerli.
Sağ ol. Twitter'da şöyle bir anket yaptım Yavuz. Dedim ki Türkiye'de iki bin yirmi üç seçimlerinde ikinci tura Erdoğan ve Bahçeli çıkarsa kime oy verirsiniz dedim. Kıyamet koptu tabii orada. Ee, <laughs> böyle benzetme oldu vesaire, kıyamet koptu ve yüzde seksen bilmem kaç oy vermem oldu. O zaman dedim işte böyle Fransa'da oy vermem olursa öbürü çıkabilir ortaya, ortaya vesaire.
Hmm.
Yeah.
Ee, evet, Türkiye'de tabii yalnız harika bir yorum geldi. Ee, bilmiyorum e, Cengiz duydu mu bu şeye, bu benzetmeye? E, Macaristan'la Türkiye benzetmesinde Selahattin Demirtaş dedi ki ama unutuyorsunuz dedi.
Ha.
H D P yok e, Macaristan'da. E, Fransa'da H D P yok diyemeyiz.
Evet.
Belki Mélenchon'un bir kısmı, içindeki bir kısmı H D P'ye benzer bir söylem geliştiren bir e, bir parti. E, Türkiye'deki muhalefetin muhalefet yapması şartıyla, Cengiz şimdi söyledi, herhalde belli konular var, tabu konular var. Kürt meselesi, işte efendim milliyetçilik meselesi, e, Suriye meselesi vesaire. Muhalefet yaptığı takdirde Türkiye'de muhalefetin kazanması e, olası, elbette olası. Fakat bir kere bir seçim olacağını varsayıyoruz.
İkincisi seçimin adil olacağını varsayıyoruz. Üçüncüsü seçimde muhalefetin muhalif olmasını, gerçekten muhalif, muhalif bir proje ortaya koymasını vesaire varsayıyoruz. O zaman belki bir şey olabilir. Şimdilik zor gibi gözüküyor bütün bunlar.
Peki, o zaman burada burada noktalayalım. Ee, çünkü bundan sonra, yani seçim sonrasında pazartesi günü yine bir e, üçlü değerlendirme yapacağız. E, o, onun üzerinden yavaş yavaş e, giderek e, parlamento seçimlerine ilerleyen Fransa'da tablo nedir, eğilimler nedir onları göreceğiz.
Yaparız, tamam.
Arada tabii tekrar döner ve Türkiye karşılaştırmaları da yaparız ki e, ne paralel ne değil, e, ne uzak ne yakın onu da anlayalım. Cengiz Aktar ve Samim Akgönül, teşekkürler bu değerlendirme, bu sohbet için.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam.
Sıcak sıcak takibi burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Ahval'den sizlere selamlar.